Evet. Bu akşamki balıklarımız. İspari var. İçinde bir tane izmarit var.
O izmarit değil mi? Hmm.
İzmarit var. Bir de gopez vardı.
İstavritler gene epeyce büyük.
Evet. İstavritler gayet iriler.
Gene bir iki, iki kiloya yakın var değil mi?
İki kilo yakın var.
Evet. Bayağı fazla.
Zaten balıkları hep seçme aldık.
Baksana iri iri. Evet, küçükleri attık geri.
Küçüklerin hepsini attık. Sadece ispariyi mecburen aldık.
Çok yutmuştu.
Ağzı gitti. Gopezi çeşit olsun diye, izmariti de çeşit olsun diye aldık. Yoksa alacağımız da yoktu yani arkadaşlar. Hepinize rast gelsin. Oltası suda olan herkese rast gelsin.